Ben SWOX, Fırtına Gücü'nün başkanıyım. Bugün yanımda Boran var. Ftg Boran.
Evet. Ben de bir 300 kupa falanım.
Oğlum orada kupa yok ya. Size istiyorsanız Boran'ın hesabını göstereyim. Daha oyuna yeni başladığı için Battle Royale'de gümüş 3, bronzda bronz 3 takım oyununda. Bugün sizlerle birlikte hem buz pateni pisti, buz duvar karnavalı, hem saklambaç rastgele harita, bir de silah yarışı lojistik merkez oynayacağız.
Zombi. Bir de zombi.
Zombi en son oynayacağız Battle Royale'de. Şimdi istiyorsanız başlayalım. Bu arada arkadaşlar bir abonede facecam açıp videolar çekeceğim.
7, 8, 9, 10, 11, 12, 10.
Şu anda daha 3 abonem var. 1000 abonede facecam açıp
Sen 3 abone misin? Ben 20, ben 26 aboneyim.
sen benden önce başladığın için facecam'i açıp saklambaç oynayacağım.
Ben 26 aboneyim. Abi.
Hayır Boran.
Kenji.
Zero onun adı.
Sen kimsin? Sen hangisisin? Sen olanı. Arkandayım.
Tamam sen aldın.
Hı, ben buradayım.
O I, I, A yapan benim de. Burada dağlık alan vardı arkadaşlar. 9, 8.
Öldüm ben.
Neden öldün?
Kırmızı bölgeye girdim çünkü. O bak o şey, o şey, o şey, o şey. O sen misin? Oğlum tavuk. Orası kötü bence. Orada seni direkt bulurlar.
10 saniye falana girdiğimde yok. Son 5 saniye kala kırmızı alana gideceğim ki kazanayım arkadaşlar.
Kırmızı alan. Kırmızı bölgede ölüyorsun. Ben 5 saniyede öldüm kırmızı bölgede.
Bu kim lan? Havada duruyor. Hey ha hay hey. Ha hay hey. Ha ha hay hey. Ha hay hey. Hey ha hay hey. Ha hay hey. Abi sana birisi sıkmış. Sana birisi çok kötü sıkmış.
Yo oğlum, ben şeye girdiğim için.
Baksana. O sana bayağı kötü sıkmış.
Kanka Borancım.
Kırmızı bölgede miydi?
Hayır.
Orada altta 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 altta.
Evet, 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 evet. 4, 2, 1, 0 kazandık. Zafer. Sonra arayan olayım ki şu anda çok fazla para kasayım.
Ben inşallah arayan olurum. Aha, arayan oldum.
Hayır. Sen mi arayansın?
Evet. Ben arıyorum.
Aga bu ne ya?
9 mermim var. Ne yanlış yere sallamazsam benim gidiyor. 9, 8, 7, 6, 4, 4, 1, 2, 1. Bakalım seninle tepeye çıkmayı düşünüyorum. Nerede?
Beni bulmak yok, tamam mı? Abi.
Yanıma geç.
Yanıma nereden geçiyor?
Silahın üstüne tıkla.
Beyaz bir şey geldi bana.
Sis bombası. 15, 22, 21, 20, 20, 20,
Yumruklu. Şu duvarın içinde.
20,
Ben Aha birisini buldum. Ve sonsuz mermiyi geçti. Şu biraz fazla şey gelmiş.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Kazandık.
Ben kaybettim.
<laughs> Evet.
Nasıl?
Ben kazandım çünkü ben saklanandım.
Şimdi ben saklanalım.
Büyük ihtimal ben bulan olacağım, sen de bulan olacaksın Bora.
Büyük ihtimal.
Sen nesin?
Saklanan. Beni vurmak yok.
Nerede olduğunu söyler misin? Yoksa seni bulurum.
Lan ben kırmızı
Niye kırmızı alanın içine girdin? Şurada bir de eleman vardı.
Çok güzel bir yere saklandım ben.
Abi hayır.
Nerede saklandığıma baksana.
Ben de bunu bulmam lazım.
Bana çok yakınsın. Değil mi? Hayır, bana doğru geliyorsun.
Bora?
Ben o değilim. Ben o değilim. O çok yakın. Nerede?
Boran. Oğlum sana vurmayacağım zaten, gösterebilirsin.
Aha. Bak abi tam kırmızı. Baksana. Çok yakın.
Bu peki? Lan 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 lan. Aha.
Artık. İşte o traktör. Vurma beni, vurma.
Yok bu sen misin? <laughs>
Ya!
Ben seni vurmadım. Öbürü.
Ya bir daha sen de ya!
Öbürü vurdu, öbürü. Öbürü vurdu, ben seni vurdum.
Vurdun ya!
Ben seni vurmadım.
Yerimi belli ettin.
Vurmadım, gösterebilirim. Göster.
Yerimi belli ettin. Sen yüzünden.
Hayır. Senin canın neden birdi peki? Kaçsaydın orada. Boran,
Senin yüzünden 8. olmuşum.
çok iyi bir şey bu. Puan kasıyorsun şu anda.
Baksana.
Olabilir, sen şu anda puan kasıyorsun şu anda. Çok iyi bir şey bu.
Sen de
Çünkü ben saklanmakta çok iyiyim. Hazır mısın? Şimdi buz duvar karnavalı oynayacağız, tamam mı?
başka birileri olacak mı?
VS atmayacağız, merak etme bugün. Bu arada arkadaşlar video 21-26 dakikaya tamamlamaya çalışacağım. Da.
Çok zor bu arada.
Yo, ben iki videomu da 26 dakikaya tamamladım. Bazukayla oynayayım mı Boran?
Hayır.
<laughs> Sen bendensin.
O zaman bazukayla oyna.
Yok. Baksana benim silahıma.
Hangi silahla oynayayım? Ben bununla oynayacağım.
Bazukayla oyna. Dur dur dur. Bazuka bazuka.
Bazuka var mı? Dur bazukayla.
İlk baştaki silahla oyna.
İlk baştaki silah bu mu?
Aha.
Bunun şeyi olsun.
Çok iyi o arada silah. Biri beni öldürdü, biri beni öldürdü, biri beni öldürdü. Kraken beni öldürdü.
Data.
Ya bizim oraya çok dalmışlar ya.
Bıçağını.
Reloading.
Kendimi çağırma. Lan adamı vur ya.
Burada bende sniper var ya.
Reloading.
Ne?
Target data deleted.
Ya oradan vuruyor beni ya. Şey var.
Enemy spotted.
İşte ben tek mi?
Ben tamamen buzlarının içindeyim.
Reloading. Enemy spotted.
Enemy. Enemy. Nasıl ya? Adam beni öldürdü.
Şurada biri var.
Enemy.
Arkadan dolanıyor ya.
Ben yanındakiyim.
I'm under heavy fire. Hit.
Abi beni öldürdü.
İşte o kız çok iyi. Çok iyi oynuyor.
Ben kendime bir tane alanı
Enemies nearby. Reloading.
Tamam, mükemmel. Yazık olmasın.
Target data deleted.
Geçemedim ki normalde. Dikkat et.
Evet.
Nişancı.
Enemy spotted.
Alsana.
Enemy hit.
Yanında.
Enemy nearby. Taking hit. Enemies nearby.
Abi kendime askeri alan kurdum ben.
Reloading.
Öldüm. Öldüm, dikkat et, öldüm.
Bir tane daha.
Adamlar 170 yapmış, 14 daha ya. İyi ki dereceli değil.
Bir duvar koydum. Bayağı tatlı bir duvar yaptım.
Elemanlar bizim oraya geldi.
Reloading.
Bak tam orada bir tane buz duvarı.
Enemies nearby.
Abi orada buz duvar. Lan buz duvarı istiyorum.
Yo adamı sıkıyorum, neden olmuyor?
Ben kazanıyorum.
Kazanmıyorsun Boran, yeniliyoruz.
Baksana. Haftaya geç.
Hayır.
Reloading.
Bak crack yapmıyorsun işte bu yüzden. Adamlar 200 yaptı. Alo. Adamlar arkamdaymış.
Aa, benim
Reloading.
Geri dönüş nah geri dönüş.
Kapat orayı. Ben işte onu ben alırım.
Ben de yardıma geldim.
Gel. Orayı kapat. Burası çok güzel.
Yenildik.
Nasıl?
Adamlar 250 Boran. MVP oldum. Şaşırdım mı?
MVP'yim.
Hayır.
MVP'yim. MVP'yim.
Hayır ben MVP'yim Boran. Sen üçüncüsün.
Evet. <laughs>
Skorun 0. Hiç kimse sıkmadın mı?
Bir kişiye sıktım.
Neden 0?
Bu hazır verdim.
Şimdi silah şeyi yapacağız arkadaşlar.
Eşleştireceğim.
Silah yarışı.
BS mi atacağız?
Aa.
Ne? Bu arada ben bir şey öğrendim.
Silah uçuşlar.
Biz VS atıyoruz ya.
Evet.
O zaman
Beni hiç yenemez.
mermi
Otomatikman oluyor.
mermi doldurmaya basılı tutarsan şey oluyor.
Arkadaşlar video 26 dakikada olmayabilir.
Silahına bakıyorsun.
Uzun da olabilir. Haberiniz olsun çünkü.
Oha, sniper aldım.
Sen alamıyorsun.
Sniper. Ne oluyor lan orada?
Video çekiyoruz anne.
Sniper aldım baksana. Hem de şöyle yapınca ne oluyor baksana.
Bir şey olmaz.
Baksana abi.
I'm under attack. I require assistance. Enemies nearby.
Abi. Adam bana sıktı.
Enemies nearby.
Mecburi ölmek zorundaydım.
Kaça kaçız ki? Bizim grup ne yapıyor?
1-0. 1-0 yaptı. Öldüm herhalde.
Senle ben miyiz gerçekten?
Evet.
Dikkat et.
Sniper var bende.
Dikkat et.
Bende sniper var.
I'm under attack.
Orhan ne araya?
I require assistance.
Sniper aldı.
Gel yanıma.
Yukarı çıkamıyorum. Sen de. Ben de vurayım.
Vur, vur elemana.
I require assistance.
Abi hiç mi vuramıyorsunuz ya? Ya hiç mi oynayamıyorsun?
Seni öldürürüm.
Sen mi seçiyorsun? Dur. Ha, onlar seçiyor.
Ben sniper var yerde. Oo, gelen silaha bak. Pompalı geldi.
Yandık.
Pompalı geldi bana.
Yandık. Yandık.
Pompalı geldi bana. Rahat ol.
I'm under heavy fire.
Adam beni tekledi bak.
Tekledi beni.
Burada bekleyeceğiz onların buraya gelmesini bekleyeceğiz. Sonra geldiklerinde sıkacağız. Tamam mı?
To.
3-0 öndeler yapacağız.
To. Şöyle bir to. To.
Burada bekliyoruz. Geliyorsun. Dürbününe bas, dürbününe bas.
Neredesin? Ben baş...
Buraya gel. Burada bekle. Sen arka tarafa bak, ben ön tarafa bakıyorum. Arka tarafa bak. Bora vur.
Aa, hadi.
Wiped out.
Geldi.
Aa, ben seçeyim, ne olur ben seçeyim. Sadece ben seçeyim.
Yok.
Var.
Füze seç o zaman. Aha. Füze geldi.
Hayır. Dikkat et, bombayla oynuyor.
Fire in the hole!
Geliyorlar bak.
Helal lan bana. 4-1. Hepsi benim sayemde bu arada.
Hayır benim sayemde ilk kişi ben.
Ben şu tepeden adamları gözetleyeceğim.
Dikkat et. Ne yaptın oğlum?
Ne yaptın?
2-0 oldu lan. 4-2 oldu.
Ben mi attım?
Evet.
Pompalı seç.
Ben seçmedim.
Ben mi seçeyim?
Şey seçeceğim. Tabancada Striker seçeceğim.
Hadi seç.
Ezek kuzucuya da.
Oo pom.
Bu seçildi.
Aa.
Dikkat et, bu tehlikeli silah, tamam mı?
Tamam.
I'm under attack.
Dur dur, geri çekil. Geri çekil.
I'm wounded. I require assistance.
Abi canımı doldur. Canımı doldur. Canımı doldur. Canımı doldur.
Reloading.
Ulan 2v1 atıyorum burada ya. Geri çekil dediğimde neden geri çekilmedin? Defeat. MVP oldum Boran. En iyi benim. Biz çok kişi öldürdük.
Üçüncü oldum.
İki kişiydik. Şimdi arkadaşlar son olarak şey yapalım, silah yapalım.
Abi füze aldım. Füze aldım.
Aha.
Füze.
Oldu.
Füzeyi kullanacağım.
Susar mısın Borancığım? Boran sus. Yoksa burada da tıt yap.
De. Bu ne?
Arkamdasın.
Bu ne?
Silahlar.
Ne yapıyoruz?
Silah seçiyorlar. Aynısı gibi. Onlarla elemanları öldürmek. Dikkat et.
I'm under enemies nearby. I'm wounded. I require assistance.
Canımı doldur.
Target data deleted.
Orada ne yapmalıyım sence? Adamla dövüşüyorum. Yakına gideceğim, ona vuracağım. Sus. Sus. Ben yakından yumrukla oynayacağım. Neden öldün?
Oğlum benim adam götünü gösteriyor.
<laughs>
O sesi yapayım mı?
Hayır. Ben seçiyorum.
Hayır, pompa seç. Bu. Füze.
Hazır mısın Boran? Dikkat et, dikkat et.
I'm under heavy fire.
Yumrukladı beni.
Adam beni.
O gülüyor. Neden öldü? Yumruklarla oynayacağım. Kaçacağım mermilerden.
Ben de burada duracağım.
Enemies nearby. I'm down.
Boran öldü. Boran beni kaldır. Dur kaç. Kaç kaç kaç.
Target data deleted.
Senin yüzünden yenildik. Geri çekil dedim de çekilmedin.
Pompalı.
Lan. Nasıl tahmin ettin sen? Vurma. Geliyorlar.
I'm under heavy fire. Enemies close by. I'm wounded.
Ya adamlarla savaşıyorum. Nasıl doldurayım?
Ben savaşırken dolduruyorum. Bak gerçek pompalıyı alırız çıkarım he.
Aynen. Ve bugünlük bu kadar arkadaşlar. 26 dakika olmuş zaten. Görüşürüz. Kapanmıyor lan telefon.